Merhaba değerli dostlar, ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle Çetin Altan videosunun ikincisini yapacağız. Ferdi Tayfur videosunda size söylemiştim. Çetin Altan'ın ikinci videosu var dedim. Onu bu akşam bir şekilde yerine getiriyoruz. Aynı şekilde Elif Şafak ile Mine Kırıkkanat arasında olan o hadisenin, mahkemeleşmenin ikinci videosunu da yapmak istiyorum. İnsan hayatında söylediği, yapacağım dediği, bir şekilde işte söz konusu ettiği şeyleri yaptığında, tamamladığında, verdiği sözlerde durduğunda çok farklı bir şekilde bir hal alıyor açıkçası. Bu da bir duygusal ya da işte vicdani rahatlamaya yol açıyor diyebiliriz. Bu akşam Çetin Altan'dan konuşacağız. Birinci videoda söylediklerimi tekrar etmek istemiyorum. Fakat Çetin Altan yaşamış, yazmış, köşe yazmış, siyasetin içinde yer almış, dayak yemiş, Özal'la birlikte hareket ettiği için arkadaşları tarafından aforoz edilmiş. O Ahmet Altan'ın Hürriyet'te yazmış olduğu yazılardan anladığımıza göre gerçekten babasına çok büyük saygı duyduğu, onun hikayelerini çok farklı bir insandan bahsedermiş gibi çok manevi yüksek yerde duran bir insanın anlatılarını anlatır gibi yazdığını biliyoruz. Bu da her evde olan böyle mahrem şeylerden bir tanesidir. Ama sonuçta Çetin Altan o dönemin şartları itibariyle evinin önüne çok askeri cipler gelmiş, cemseler gelmiş, bir şekilde hep tutuklanmış, askeri mahkemelerde yargılanmış bir insan. Şimdi bizim toplumumuzun genel bir hastalığı var. Başkalarından bahsederken biraz böyle lakaytça bahsediyoruz. Onların hikayelerine, onların geçtikleri yollara saygı duymuyoruz. Bu yüzden ben de bu videoyu yaparken ona göre konuşmak istiyorum. Çünkü bir meslek büyüğüm diyelim, benden önce bu yollarda yürümüş, yeri geldiğinde Türkiye'nin en ünlü ya da en yoğun, kesif, en daha açıklanmamış romanlarından birine Celal Salik olarak işte oraya yer olmuş, orada yer almış. Her ne kadar Orhan Pamuk bunu işte inkar etse de bence orada işte o üstten bakışlığıyla bile, oradaki o lakayt tavrıyla, o müsteh, müstehzi, istihza eden ifadeleriyle birlikte orada bir Çetin Altan'ın olduğunu görüyoruz. Çetin Altan'ın yazı üzerine söylediklerine bakacağız. Tabii ki söyleyeceğim şeyler olacak araya girip.
İnsan yazar olmak istemez, kendiliğinden yazar olur. O beş yaşınızda içinizdedir. Mozart sonradan mı öğrendi demiş. Şimdi T R T ikideki o edebiyat söyleşilerine bakıyorum. Oraya çıkan büyüklerimiz, yazarlarımız, çağdaşlarımız, arkadaşlarımız sürekli başka yazarlardan, başka şairlerden, düşünürlerden, felsefecilerden örnekler verirlerse, alıntılar yaparlarsa sanki söyledikleri daha sağlam olacakmış, daha sahih olacakmış, daha kendini bulacakmış gibi davranıyorlar açıkçası. Ben bunu yanlış buluyorum. Ben eğer bir programa çıkıyorsam ya da ben sizin karşınızda konuşuyorsam, sürekli başkalarının dediklerini tekrar edeceksem aslında benim orada söyleyeceğim sözün de pek hükmü kalmıyor açıkçası. Bu yüzden elbette ki Çetin Altan'ın söyledikleriyle birlikte benim de diyeceklerim olacak. Osmanlı'da roman geleneği yoktu demiş. bin dokuz yüz yirmi sekize kadar kendi alfabesi yoktu bu ulusun. Tam üç yüz yıl matbaayı reddetmiştir Osmanlı. Açıkçası buralardaki işte e, o şerh koyacağım yer, bunu zaten İlber Ortaylı da söyledi. Osmanlı'ya matbaanın geç gelmesinin sebebinin işte insanların o işte e, yazma eserlere olan ilgisi ve aynı şekilde o yazma eserlerinin birbirlerine vererek, ödünç vererek okumaları ya da işte e, bununla birlikte böyle bir kültür olmaması. Ama matbaanın geç gelişinin tabii ki de bize e, zararları, ziyanları, deformeleri olmuştur. Bunu da önemsemeliyiz ama e, biraz da bunun tarihsel gerçeklik içerisinde değerlendirilmesi de gerekir. Çünkü bana göre Osmanlı tarihindeki en talihli ve talihsiz işte hükümdar üçüncü Selim'dir. Onun döneminde geliyor. O da kendi çabalarıyla ona gelinceye kadar reddediliyor matbaa. Gerçekten e, bunun işte benzeri ıslahatlar, inkılaplar o dönem itibariyle yeniliklerin e, işte kefaretini, yeniliklerin işte sonucunu kendisi canıyla ödüyor. Evet. Şimdi Türkiye'de yedi bin iki yüz elli kişiye bir kitap düşüyor demiş. Daha da fazladır artık bu. İşte e, Bilmem kaç milyon insan elini gazeteye bile sürmüyor demiş. Üstadımız bugünleri görseydi gerçekten dövünürdü. Bu çerçeveyi gördükten sonra yazar olmak isteyen kime hitap etmek istiyor? Şimdi yazar olmak istediğimi hissettiğinde babamın da buna benzer sözü vardı. Bu devirde artık insanlar kitap mı okuyor diye sormuştu. Haklı olmasıyla birlikte evet, bu devirde insanlar hala kitap okuyorlar diye düşünüyorum. Evet. Bilim ve estetiğin kanatlarını çıkararak yazar olunur. Bilimi öğrenme merakı yoksa, hiçbir şeyi merak etmezse yazar olamaz insan. Elbette ki işte yazarlarımıza baktığımızda bir kitap, iki kitaptan sonra yolda yayan yapılda kaldıklarını görürsünüz. Bu da insanın kendisini güncelleme düşüncesiyle, arzusuyla, hırsıyla, tutkusuyla alakalıdır. İnsan eğer bir yola çıktıysa bilimi de, ilimi de, diğer yazarların, düşünürlerin, felsefecilerin ne yaptığını da esas alması, algılaması, araştırması, okuması olasıdır, olması gerekendir. Ama bununla birlikte sürekli de başkalarının söylediğini tekrar edip durmaması da onun için gereklidir. Evet. Türkiye'nin sorunu üretim biçimiyle ilgili demiş. Yazılı olmayan konuşma dolandırmaya açıktır. Belgesiz dolandırma. Bu da açıkçası bir önceki videomda size söylemiştim. Biz işte o bellekle alakalı videodan bahsediyorum. Biz kayıt tutmuyoruz. Biraz böyle işte e, yazılı kültürü önemsemiyoruz. Bu da bizim başımıza yıl geçtikçe daha da farklı e, sorunlar açıyor. Evet. Çocuklara sor, yazar değil polis olmak isterler. Niye? Emir vererek yaşamaya alışmış çünkü. Bu emir yapısını kıramamış, orta çağı aşamamış, tarım ekonomisinden endüstri ve bilgi toplumuna geçememiştir Türkiye. Üstadımızın haklı olduğu yerler vardır ama bununla birlikte artık insanlar ön plana geçim sıkıntısını, maişeti, bir işte mesleğinin olmasını, para kazandığı bir yer olmasını koyuyorlar diye düşünüyorum. Evet. Yazı amaç mı, araç mı? Türkler iyi para kazanmak ve ün istiyor. Ben de varım diyecek. Halbuki orkestra şefinin o işi yaparkenki doyumu her şeyin üstündedir. Kağıttan kayık, kayık yüzdürüp ben amiralim diye bağırmaya benziyor bu.
Kağıttan kayık yüzdürüp ben amiralim diye bağırmaya benziyor bu. Yazıyı amaç da araç da yapan insandır. Yazı daha iyi yaşamanın aracı olamaz. Olursa o kötü yazı olur. Ankara'yı methedersin, beş on kuruş verirler. Zamana ve mesafeye dayanmaz bu yazılar. Açıkçası burada ifade ettiği şey insanın, yazarın, yazar adayının ısmarlama yazılar yazmaması, kalemini birilerine kiraya vermemesi, birileri onun işte kalemini satın alamaması. Bu da insanın kendisine olan ahlaki duruşuyla alakalıdır. Bu senin yazarlığa başladığında, yazıyı hayatının merkezine oturttuğunda ne dediğinle alakalıdır kendine. Nasıl bir tavır takındığınla ilgilidir. Bu biraz böyle insanın kendine karşı edinmiş olduğu, vazifelendirmiş olduğu kendisine karşı olan sorumluluklarındandır. Evet. Zamana dayanan bir kriterden geçer yazı. Bu bir önceki videoda da bellekten konuşmuştuk, tarihten konuştuk, maşeri vicdandan konuştuk. Bunların hepsi insanın işte hikayesi, takırdı, takındığı tavır, oradaki duruşu, kendisine inanması, yazıya olan sorumluluğuyla ilgilidir. Zamana, mekana ve mesafeye dayanmalıdır. Siz işte öyle kitaplar yazılsın ki ben de o kitapları okuyayım düşüncesiyle hareket ederseniz, öyle romanlar, hikayeler, öyküler yazarsanız, sizin yazdığınızı kimse yazamazsa, bu düşünce ise bu düşünceyle kitabınızı ortaya çıkarırsanız bence o kitap zamana, mekana, o tarihin unutturuculuğuna da dayanır. Evet, hayatın ve yazının bir bedeli vardır. Bunu konuşmuştuk daha evvel. Bu açıkçası insanların yazar olmak için yola çıkıp ondan sonra da o bedeli ödeyemeyip, o sorumluluğu kaldıramayıp gerçekten sıkılıp yoldan kopanlar, ayrılanlar, geri kalanlar işte düşüncesindeydi. Bunu anlatmak istemiştim. Yazının bedel ödeten, bir şekilde insanı bir odaya hapseden ya da insandan, insanlardan, toplumdan uzaklaştıran, koparan bir yapısı vardır. Ama hayatın içerisinde her şey böyledir. Bedel ödemeden olmaz. Bir koşucu o yarışı herkesten beş saniye önce koşmak için yıllarını verir, çalışır. Biz bedel ödemek istemeyiz ama ödenmesi gerekir. Kestirmeden olmaz. Bazen sonuçta, sonuca da varılmaz. O bedel anlatılmaz. Yazıya layık olmaya çalışırken kendini yavaş yavaş ödetir. Açıkçası Roman, hikaye, öykü sanatının içerisinde olan, deneme yazan, yazıya karşı bir aşkla istek duyan herkes yazar olabilir. Yeter ki kendisini yazıya karşı sorumlu hissetsin, bu işe disiplinle emek versin, bu işi hayatının merkezine oturtsun, ondan sonrası gelir. Bununla birlikte işte mesela son izlediğim videolarda e, söylemişlerdi bir işte yazarımız. Oradaki olması gereken de işte insanın kendisini deha hissetmemesi, ortalama bir zekaya sahip olması yazarlık için yeter. Ortalama bir zeka, disiplin, çalışma, emek, özveri, bedel ödeme, bugün her şeyin hemen karşılığını alamayacağını bilme, kendini geleceğe hazırlama, geleceğe yatırım yapma, bu işin her şekilde bir şekilde emarelerinden, işte paydaşlarından, ortaklarından bir tanesidir. Her biri, her biri kendi içerisinde önemlidir. Her birinin bir şekilde yazara katkısı vardır diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.